Vay.
Burada kalmış durumdayız arkadaşlar.
Kaldık ya.
Asansör gazileri.
Ben nefessiz kalıyorum.
Işığı yakın, ışığı yakın.
Işığı yakayım.
Hangimizin yüzünden acaba?
Hep Hanifi'nin.
Hep Hanefi. Hep Hanefi. Ulan Gürkan varken sığıyorduk.
Hanifi çok yedi öyle arası.
Hanefi'nin yüzünden.
Sırıtma Hanifi, sırıtma Hanifi.
Bir de bizi çekin bari şöyle. Ver şunu her şeyini Yusuf. Sen de oradan aydınlatma.
Ben aydınlatayım sen.
Aydınlatma şefi düzgün atma.
Dur bir dakika.
Tut Hanefi'ye tut.
Dur yılanı açayım da yılan da hiç durmuyor.
Yılan oynuyor. Hadi yılan turnuvası yapalım.
Işığı açsın. Of of.
İşte asansör olduğunu da ispatla abi. Şu düğmeleri falan çek. Evet asansör işte asansör.
Aa.
Rezil asansör. Adam gibi yap.
Niye bizim başımıza geliyor bunlar?
Kapıya tut bakın.
Niye denizin başına geliyor?
Z.
Evet, zemindeyiz. Zeminden 50 santim.
Beni çek beni. Evet Hüseyin'le biz işte bu mağdur.
Dur yılanı çekelim telefondan.
Sokmasınlar. Allah hiçbir şeyden habersiz dolaşıyor işte. Bunlar ne yapıyor ya?